Merhaba arkadaşlar. Bugün HTML dersinin 6. videosuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar resim ekleme etiketini göreceğiz arkadaşlar. İçeri detaylarını da göreceğiz. Resim ekleme etiketi arkadaşlar küçüktür img yazarız arkadaşlar. Boşluk source, yani arama. Nerede bu resim diye arkadaşlar seçiyoruz. Neredeki bilgisayar masaüstündeki web tasarım dersleri seçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra boşluk bırakıyoruz. İlk önce bir resmimizi görelim şöyle arkadaşlar. Bununla dediğim gibi hani bazı etiketlerde kapatma var demiştim. Bazılarında yok demiştim. Resim etiketinde kapatma yani küçüktür slash img diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bunu direkt böyle yazılır. Şöyle görelim hemen sitemizde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resmimiz geldi. Buna biz boyutlarını belirtelim. Height'ını verelim arkadaşlar. Height. Yani yüksekliğine verelim arkadaşlar. 225 yapalım. Width'ını da bunu da 550 yapalım arkadaşlar. Dikdörtgen olsun. Güzel bir şekilde gözüksün. Evet arkadaşlar. Boyutunu istediğimiz gibi ayarladık. Onun dışında alt parametresi var. <coughs> İnternette işte ne diye gözüksün? Mesela Muhammed'in direkt maske yazalım ya. Mesela blog maske yazalım mesela. Bu internette mesela birisi blog maske yazınca benimki gözükecek. Bir de arkadaşlar title diye bir şey var. Resmin üstüne gelince açıklaması Muhammed'in sitesinin maskesi. Mesela örnek veriyorum. Çalıştırdığımız zaman arkadaşlar üzerine geldiğimiz zaman bak görüyorsunuz. Üzerine gelip hemen 5 saniye tuttuğumuz zaman Muhammed'in sitesinin maskesi diye çıkıyor arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar bir de biz buna kalınlık verebiliriz. Kalınlık ne verelim mesela? Kaç piksel verelim? Border çıkmadı burada. Border eşittir. Çift tırnak içinde 7 yaptığımız zaman arkadaşlar kalınlığı 7 verdik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biz onun dışında arkadaşlar <coughs> resim için başka ne yapabiliriz? Bu resmi mesela H1'de nasıl Align Center vardı, hani ortalıyordu. Mesela şimdi bir de genelde biz bir şeylerin çoğunu ortalamak için yazı olsun resim olsun direkt mesela böyle center yazılır arkadaşlar. Yok, kapatma etiketini kesersin, resimden sonra yapıştırırsın. Bu center ile center arasına ne varsa resimdir, yazıdır, ne varsa her şeyi ortalar arkadaşlar. Center etiketi direkt küçük center'a ortalayabilirsiniz. Şöyle örnek vermek gerekirse böyle ortaladı arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar CSS dediğimiz şeylerde burada resmi yuvarlak yapabiliriz. İstersek o konu biraz daha karışık olabilir. Daha ilk başta için girmeyeyim diyorum. İleriki videolarda onu da gireceğim. CSS'te daha çok detaya gireceğim. Şu anlık resim etiketlerinde bu kadar, yani bunları bilmeniz gereklidir arkadaşlar. Bunları öğrendikten sonra gerisini çok kolay bir şekilde yaparsınız. Resmi yuvarlak yapmadır. İşte bir kenarını yuvarlak yapma, ötekileri işte kare tarzı kalsın falan. Onlara gireceğim. Şu anlık bunları bilin yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.